Arkadaşlar merhaba, ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlere son zamanlarda sosyal medyayı kasıp kavuran bir uygulamadan bahsedeceğim. Clubhouse. Clubhouse nedir, nasıl kullanılır, davetiyesi nasıl alınır, nasıl elde edilebilir? Küçük triklerle anlatacağım size. Aynı zamanda uygulamaya nasıl üye olunur, nasıl kullanılır tarzında bilgiler de vereceğim. Biz de bu uygulamayı bir araştırdık nedir ne değildir diye. Davetiye de bulduk. Bunlar üstünden sizlere anlatacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Son zamanlarda ismini çok duyduğum bir uygulama vardı. Clubhouse. Clubhouse nedir diye bir araştırmaya girelim dedik. Bunları da sizlere anlatalım dedik. Çünkü insanlar birbirlerinden Clubhouse davetiyeleri istiyorlardı. Clubhouse'u kullananlar şu şekilde tanımlıyor. Twitter'ın sesli olan versiyonu şeklinde. Fakat biraz daha farklı esasında Clubhouse. Sesli iletişim uygulaması olarak geçiyor. Nasıl yani derseniz radyonun toplu halde kullanımı gibi bir şey. Burada kişiler oda açıyor. Siz bu odaya katılıp belirlenen konular hakkında seviyeli olarak konuşuyorsunuz. Seviyeli tartışmalar bulunuyor. Neden seviyeli diyorum? Çünkü odada birçok moderatör bulunabiliyor. Bu moderatörler sizleri odadan kovabiliyor ya da sizleri susturup konuşmanızı sağlayabiliyor. O yüzden seviyeli sohbetler geçiyor. Her konu için odalar bulunuyor. Çeşit çeşit konular var. İşte Instagram olabilir konu ya da dijital marketing olabilir. Birçok konu var içerisinde. Siz bu odalara katılıp fikirlerinizi beyan edip burada tartışmaya girebilirsiniz. Peki bu uygulamaya nasıl kayıt olurum derseniz bu uygulamaya öncelikle kayıt olabilirsiniz. Bir de davetiye istemeniz lazım. Davetiyeniz yoksa eğer kesinlikle odalara giriş yapamıyorsunuz. Belirli bir süre sonra odalara giriş serbest olacak. Yani her üye olan odalara giriş yapabilecek. Davetiye gerek duyulmayacak deniyor şimdilik. Ama tabii ki ilerleyen süreçte ne olur, bu uygulamadan vazgeçerler mi vazgeçmezler mi bilemiyoruz. Davetiyeyi de size arkadaşınız gönderebiliyor. Uygulamayı kullanmak için bu davetiye dediğimde tabii ki de bir kod. Bu kodu ekrana yazıyorsunuz ve siz de uygulamayı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Herkesin iki adet davetiye hakkı oluyor. Yani uygulamaya siz de kayıt olduğunuz iki adet davetiye hakkınız var. Bunu yakın arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Onlar da kendi yakın arkadaşlarına gönderebilir. Yani davetiye sistemiyle ilerliyor uygulama. Şöyle bir durum var. Uygulamayı ne kadar kullanırsanız ona göre de size davetiye sayısı veriliyor. Yani uygulamayı çok kullanırsanız bu iki davetiye üç davetiye çıkabiliyor ve siz üç kişiyi çağırma hakkına erişmiş oluyorsunuz. Peki uygulama niye bu kadar popülerleşti derseniz eğer, uygulamaya bir anda yabancı ünlüler akın etti. Tabii ki Türk ünlüler de durmadı. Onlar da girdi. O yüzden odalarda ünlülerle konuşmanız mevcut. Siyasi isimler, sosyal medya fenomenleri, şarkıcılar, gazeteciler, birçok kişi artık Clubhouse'u kullanmaya başladı. Onlarla rahatlıkla sohbet edebilmeniz için siz de Clubhouse'u kullanabilirsiniz. Tabii ki onların kayıt olduğu odaları bulmanız gerekiyor. Clubhouse uygulaması şu an için sadece App Store'larda bulunuyor. Yani iPhone telefonlarda kullanılabiliyor. Android telefonlara henüz Clubhouse gelmedi. Peki Clubhouse nasıl Bunu anlatacağım sizlere. Fakat bunu bir üyeliğiniz var ve davetiyenizi almışsınız. Bu adımdan sonrasını anlatacağım. Zaten üyelik oluşturmak basit bir olay Clubhouse'da. Davetiye aldıktan sonra esas işler başlıyor. Clubhouse davetiyeniz geldi, girdiniz ve kullanmaya başladınız. Ana sayfanızda sizin belirlediğiniz, ilgilendiğiniz konular hakkında odalar bulunuyor. Bu odalar üzerine girip siz konuşabiliyorsunuz. Odaların hemen altında kaç kişi var, kaç kişi moderatör bunu görebilirsiniz. Yani sonuçta el kaldırıp konuşacaksınız. Yani elinizi kaldırma butonuna basıyorsunuz. Eliniz kalkıyor. Size öyle bir konuşma sırası veriyorlar. Bence benim tercihimce az odalara girmenizde fayda var.
It sound right, boy.
Fakat şöyle de bir durum var. Ünlülerle birlikte bir şey konuşabilmek, tartışabilmek için o odalara girmeniz gerekiyor. O odalarda da zaten çok kişi bulunuyor ve moderatörler eğer size konuşma hakkı verirse konuşabiliyorsunuz. Aynı zamanda odalarda bulunan isimleri ana sayfada görebilirsiniz. Tabii ki bunlar öyle sıradan isimler olmuyor. Şarkıcılar, ünlüler, fenomenlerin isimlerini de hangi odada olduklarını da ana sayfa üzerindeki odalardan takip edebilirsiniz. Bir oda içerisinde kişilerin profillerini rahatlıkla kaydırıp görebilirsiniz, profil fotoğraflarını. Kişilerin alt kısmında hemen yeşil yıldızlar bulunuyor. Bunlar moderatör olduklarını gösteriyor bu kişilerin. Bu kişiler sizlere söz verebiliyor ya da sizi sessize alıp sizin sözünüzü kesebiliyor. Ana sayfanın alt kısmında yeşil bir buton şeklinde Start a Room tarzında bir yazı var. Buna tıklarsanız eğer siz kendi odanızı oluşturabiliyorsunuz. üç tane seçenek sunuyor sizlere. Bu seçenek Open, Social, Closed. Yani herkese açık, sadece arkadaşlarınıza açık ya da kapalı bir oda. Sizin davetlerinizde buraya gelecek olan kişiler. Hangisini isterseniz seçip aşağıda bulunan Let's Go tuşuna basarak odanızı oluşturabiliyorsunuz sizler de.
It sound right, boy.
Arkadaşlarınızı buraya davet edebiliyorsunuz ya da akışta sizin de bulunduğunuz oda görünebiliyor ve bu oda üzerinden de insanlarla konuşup sohbet edebiliyorsunuz. Bir de insanları nasıl davet edebilirsiniz bunu anlatalım. Ana sayfanın hemen üstünde bir zar seçeneği bulunuyor. İnsanları buradan siz de davet edebilirsiniz. Dediğim gibi iki tane davetiye hakkınız var İlk girenler için. Uygulamayı kullanma sıklığınıza göre bu üç olabiliyor. Siz eğer yeni girdiyseniz iki kişiyi davet edebilirsiniz. Zar seçeneğine tıklarsanız aşağıda Clubhouse kullanan rehberinizde kayıtlı kişileri görebilirsiniz. Dilediğiniz arkadaşınızı çağırmanız için de mavi kutu içerisinde yazılı olan Invite seçeneğine tıklarsanız arkadaşınıza da bu kod gidecektir. O da sizin gibi Clubhouse'u kullanmaya başlayacaktır diyelim. Zarf seçeneğinin hemen yanında da bir takvim seçeneği bulunuyor. Bu takvim seçeneği de sizin ilgilendiğiniz konularla ilgili açılacak başlıkları, açılacak odaları sizlere gösteriyor.
It sound right, boy.
Bu odalara dilerseniz alarm seçeneğine tıklayarak alarm kurup girebilirsiniz. Açıldığı tarihte, hangi tarihte açılacağı da yazıyor orada. Takvim seçeneğinin hemen yanında da bildirimler kısmı geliyor. Bu bildirim kısmından kim sizi takip etmiş vesaire gibi bildirimleri orada rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugün sizlere Clubhouse'u anlattım. Nasıl kullanılır, nedir, niye bu kadar popüler oldu ve davetiyeler nasıl bulunabilir? Dediğim gibi Clubhouse yeni bir sosyal medya daha. Tabii ki de gelişecek. Biz de geliştikçe sizlere Clubhouse ile ilgili detaylı bilgiler verebiliriz diyelim. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
It sound right, boy.